Nihat Genç Oğuzhan Uğur'a sallamış. Ne düşünüyorsun? Arkadaşlar ben Nihat abiyle o program yayınlandığı gün telefonla konuştum, biliyorum yani rahatsız, rahatsız olduğunu anlattım, konuştum ben onu. Makalesini, makalesini yeni görmedim, o mevzu biraz geçmiş olan bir mevzu.
Tamam, yetmiş dokuz yirmi bir peki.
Evde duran dişi yaratık.
<laughs> X X.
Chatten okudum bu arada. Benim söylemim değil bu yani. Burayı kesip atarsan.
Ya bu arada moruk harbiden Nihat Genç niye kızmış ki Oğuzhan'a? Bırak konuştursun adamları. Kim FETÖ'cü olacak? Hakan Şükür denilen lavuk konuştu diye.
Ya şöyle, o Gergerlioğlu'ndan başlayan bir mevzu var.
Ha.
Asıl yani nasıl desem,
Abi göt gibi kaldılar. Bunu gösterdi aslında yani.
yok Barış Atay olayında öyle olmadı ama bunun sorumlusu da Oğuzhan değil.
Ha, bu, evet Barış Atay prim yaptı işte. Evet, ağzı laf yapıyor çünkü.
Bak ama sorumlusu Oğuzhan da değil, Atay da değil.
Popülist.
O program şey olmadı. Hani insanlar oraya gidip de özel soru sorayım diye bir hype yaratmadı duyurulduktan sonra. Birçok kişi farkında. Ben açık ben unuttum mesela. Yani yalan mı konuşacağım? Ben unuttum.
Ee,
Ve birçok kişi de gitmedi. Mesela Metin Küley'e gittiler. Davutoğlu'nu osurttular biliyorsunuz. Çünkü hype var.
ha, o, ona o, ona yükle, yüklenilmedi diyorsun şöyle.
Hazırlıklı
Evet.
Buraya gitmemiş.
Ya ben artık şu Marksist sosyalist tiplerin iki hükümet eleştirisi yapıyorlar ya da geçmişte sadece işkence gören onlarmış gibi kendi işkence anılarını anlatıp prim yapmalarından bıktım usandım yıllardır.
Gitmemiş kimse.
Yıllardır yeniliyor.
Onu herkes yapıyor abi. Herkes kendi cenahını prim yapıyor.
Yıllardır yeniliyor. Arkadaş bu ülkede herkes işkenceden geçti amına koyayım ya. Sol iktidar olamıyor diye en çok işkenceyi onlar gördü zannediliyor. Herkes yedi amına koyayım işkenceyi. Allah Allah. Türkiye böyle boktan bir ülke çünkü.
Ben onu Javs'ın yayınında ben
Türkiye'nin bu boktanlığını sen niye sadece bize yapıldı diye ajite ediyorsun? Tam solcu şey işte politikası.
ya Sezgin oğlum bu nasıl kafa? Silme ya. Silmene gerek yok. Kerem Urlu. Dursun. Yani orada konuşan tipleri de gördük. Ya ben mi iki kelam edebileceğim? Allah'ını seviyorsan. Davutoğlu. Ya Davutoğlu'nun hakkı ben ben Javs'ın yayınında izledim bu arada şeyi. Hepsini izleyemedim. Galiba otuz kırk dakikasını falan baştan sondan böyle gitmek zorunda kaldım. Bir de başta geç geldim. Hepsini izleyemedim. Orada yorumladım. Ama böyle agresif bir şeyim yoktu yani ona karşı. Ama agresif olduğum tek konuk Davutoğlu'ydu. Çünkü hala alışkanlıklarından vazgeçmemiş. İşte soruları kabul etmiyor ve garip garip tavırlar, üste çıkmalar falan filan böyle. Ha belli yani bu adam tekrardan gelse oraya aynı boku yedi.
Oğlum başbakan diye bir ara hani ha, o şey değil yani.
Hala bak Cemre sorun şey, hala başbakan dedirtiyor kendini.
Ha, ha. Tabii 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 tabii.
Çevresindekiler Sayın Başbakan birazdan gelecek. Ne başbakanı amına koyayım? Ne anlatıyor? Başbakanlık kalmamış. Başbakan mı kalacak?
Oğlum ayrıca bu adam yani Bu yaptığım başbakanlık da başbakanlık değildi. Yani Tayyip'in şeyiydin yani. Kuklası bir şeyiydin yani. Tayyip höt dese höt yapacaktın yani. Hani bir vasfı olan bir başbakan da değildin yani. Hani, <chuckles> hani biraz rolün olur, aktif olursun. İki taşı yerinden değiştirebilme iradesi gösterebilirsin, anlarım da. Ya sen dünyanın en, en göstermelik insanıydın yani.
Ya benim ona
Yani A K P nasıl yalandan bir tane aile bakanını kadın yapıyor? Ha işte Davutoğlu diye de başbakan lazımdı. Bunu yapalım demişler. Yani bu muydu yani?
ya ben ona soru gönderdim orada. Zaten onun haberini almışlar. Direkt şey yaptılar yani. Yusuf da soramadı. Kaya Erlik soramadı. Ama orada zortlattılar onu. Oraya giden mesela oraya giden insanlar bilinçli gittiler, anladın mı? Yani hakikaten soru sormaya, zortlatmaya gittiler. Zortlattılar Davutoğlu. Bu programda öyle olmadı ama sorun şeydi. Ben o yüzden Oğuzhan'a suçlamadım.
Ali Babacan çıktı mı lan oraya?
Şeydi. Gideydiniz der adam. Doğru yani. Gitseydi yani çok e, rahatsız olan.
Ba- Babacan çıktı mı oraya?
Ben rahatsız değilim. Niye yok çıkacak? O çıkarsa mutlaka ben soru sormama şeyi aldım. Kararı almıştım şeyden dolayı.
Sor.
Davutoğlu olayından sonra artık Oğuzhan zor, Oğuzhan zor duruma düşüyor.
Sor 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 sor.
O yüzden ben şey yapmıyorum. Yani soru göndermiyorum. Ama Babacan giderse mutlaka bir tane göndereceğim. O da seçime yakın gidecek büyük ihtimalle.
Baba, baba,
Öyle kapı, o, o düşünüyorum.
Babacan'a bil, bilenen daha fazla, ona sorulur. Ya şimdi moruk Gergerlioğlu'ymuş, H D P'nin şeysi işte Babacan, Davutoğlu. Bunları insanlar bilenir de Barış Atay'a bilenilecek şey yok. Ya çünkü hiçbir zaman güç sahibi, mevki sahibi bir adam olmadı. Anladın mı? Çok bilenenin olmaması normal yani ama işte bilenen olmayınca, buna zora sokacak soru olmayınca da kafasına göre şov yaptı yani. O, neyse.
O kapı nasıl kendi kendine açıldı lan?
Kedi benim girip çıkıyor ya. O, o, gel.
Harbi kedidir.
Bu da buymuş bu be. Şalak.
Şey olduğunuzu düşünsenize lan, çok şey olmaz mı? İyi bir korku şey çıkmaz buradan. Arkada iki, iki şey göz görüyorsunuz. Kapının arasından, tamam mı? Ama ne oldu belli olmuyor. Siz chatten böyle diyorsunuz. Daha dikkat et falan filan böyle. Yayın bir gidiyor, bir geliyor, bir dönüyor. Cemre'nin içine bir şey girmiş falan böyle. <laughs> Korku filmi tarzında yayın.
İşte o iki göz. İki göz, iki pati. Ben benden daha pat, şey fotojenik bu arada.
Bütün kediler öyledir bu. Benimki de poz verir.
Pati. Hadi bakalım. Ah. Ah. Çok
Barış Atay'ın konuşmasının çelişkilerle dolu olduğunu söylediğim için iki gündür canım annemle ilgili çok kötü yorumlar alıyorum. Bizim millet bir garip. Ya Bixi, bro, ben mesela büyük bir yayın da yapmadım. Jobs'ınkine katıldım, iki yorum yaptım, çıktım yani. Yine böyle Cemre'ninki gibi katılıp. Abi ona bile, ona bile ağlamışlar. Hani kötü bir şey de denmemiş orada. Ama bu babalı programlar hype yapıyor ya bir hafta.
Bir hafta hype yapıyor böyle. Mesela Cem Uzan'da da öyleydi. Ben Cem Uzan'ın şey yaptığını anlatıyorum programda. Motorola'dan falan bahsediyorum. Chat benimle tartışıyor. Aa Cem Uzan öyle yapmadı, Cem Uzan şöyle değil bilmem ne falan diye. En son dedim lan siktirmeyin bir tarafınızı. Bir kesin sesinizi dedim chat'e. Motorola olayını anlattım. Baktık ki chat Motorola mevzusunu bile bilmiyormuş. Yani o program hype yapıyor. Bu kadar basit. Ama gidecek insanlar bak Gergerlioğlu'nda bunu söylemiştim. Gidecek insanlar P K K soracak demiştim. Milliyetçi cenah öz eleştiri yapsın demiştim. O programın kaydı duruyor. Gidin izleyin. Ta aylar öncesinden. Milliyetçiler bir öz eleştiri yapsınlar sürekli. P K K aşağı, bir de adam siyasal İslamcı yani ekol olarak. Gergerlioğlu. H D P'nin P K K kadrosundan da. Orada da söylemiştim. Yine söylüyorum. Bu programda da söylüyorum. Milliyetçi cenah öz eleştiri yapmak zorunda. Sürekli aynı soru sorulmaz. Dönüp dolaşıp bir de bize bağlamışlar. İşte siz ancak bu kadar soru sorarsınız. Oğlum benim sorduğum sorular ortada o programa gönderdim. İki tane, bak, üç gönderdim. İkisi benim, bir tanesini biri istedi iletmiştim. O kadar.